Bakın.
Güveniyorum size.
Rakip takımın ormancısını kudurtmak kolay. Bizim takımınkini kudurtmak kolay. Kendi takımımızı kudurtmak kolay. Fakat rakip takımı zor.
Ama rakip takım. Bir kaç like bekliyoruz?
Abi bu videoya bir 25 like gelsin.
Uf, bakın büyük iddia gençler. Şu ana kadar alabileceğimiz en büyük like iddiasını koyduk. Anlat bakalım.
Arkadaşlar bu arada planımızı anlatmadan önce bir şey söylemek istiyorum. Ben videolarda sadece çıkıyorum. Derse montaj dakikadan fazla yüklemesi zor. Montajlara 2-2,5 saat sürekli uğraşıyor. Onun için bu videoyu bir likelayalım. Tabii ki beğendiyseniz. Arkadaşlar anlatıyorum. Diyelim ki Jarvan ilk kırmızıdan başlıyor. Biz Jarvan'ın mavisine gidip mavisini, Gromp'unu, her şeyini almayı planlıyoruz. Ardından o diğer tarafa geldiği zaman almadığı bir şey varsa bize diğer tarafa. Ve sonrasında sürekli gank atacağız. Bota değil sadece soloya ve mid'e. Çünkü botta iki kişi olduğu için daha etkilenmeyebilirler. Mesela ben şeyi düşünüyorum. Zilean'a atabiliriz. Zilean demişim. Vayne'e mesela çok.
Ha, Vayne botta, Vayne botta. Normalde mid olacakmış.
Ha, Vayne botta mı?
Taliyah var.
Aynen. Mesela ya
Bir de Yasuo, ben mesela Yasuo'nun en büyük counter'ıyım. İkinci, ilk Riven, sonra Poppy. Bir de onu çok kanser edeceğiz. Hem Draven biraz zorlanabilir. Bir de bu videoya kaç like bekliyoruz?
abi bu videoya bir 25 like gelsin.
Uf, bakın büyük iddia gençler. Şu ana kadar alabileceğimiz en büyük like iddiasını koyduk. 100 izlenme olursa ben 25 like'ı bekliyorum zaten sizden.
Bakın.
Güveniyorum size.
Rakip takımın ormancısını kudurtmak kolay. Bizim takımınkini kudurtmak kolay. Kendi takımımızı kudurtmak kolay. Fakat rakip takımı zor.
Ama rakip takım neden zor biliyor musunuz? Çünkü gençler adamlardan kill çalamıyoruz.
Çünkü
Evet, adama bir şey bile yapmadık, çıldırdı zaten. Şimdi Jarvan Red'den başlar. O zaman biz Blue'ya gidiyoruz.
aynen öyle. Yani arkadaşlar arkadaşınızla pire girmek istiyorsanız Amumu Poppy oynayabilirsiniz. Bizim gibi yaparak. Çünkü bu arada bir önceki videomuzu da izlemeyi taktikleri videosunu. O da gerçekten çok kaliteli bir video.
Evet. Yemek istediği şeyleri yazdı Jarvan.
Orman dönerken 3 kişi karışma. Şimdi mi alalım sence de yoksa adam geldiğinde?
Alalım. Burada bekleyelim.
Tamam. Kime alsın?
Bence ben alayım, maviyi sen al. Çünkü sen maviye daha çok ihtiyacın var diye biliyorum.
Tamam.
W'm var ya.
Doğru.
Sen ne açtın, Q mu?
Hı hı.
Çok iyi yapmışsın.
Keşke.
Tamam, direkt gideceğiz şimdi.
Niye?
Gel gel gel.
Burada beklemeyelim mi? Adam gelir.
Ha doğru. Tamam. O zaman burada direkt ben E açtım. Stun yesin diye.
Abi kesin gelecek yani buraya.
Her türlü gelecek. Totem. Evet, kokusunu aldım ben. At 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 at.
Heh, geldim.
Hop, çaktın duvara. Çaktın mı köfteyi?
Alıyorum bunu ben ama sen alabilirsen al. Sen de.
Aa! Öldü.
Güzel. <laughs> Bunu da hiç şey yapmayalım.
İlk kan döküldü. At.
Birbirimize hiç kimse almaya çalışmayalım, tamam mı? Kim alırsa abi.
Hadi.
Of şuraya bak. Oy.
Draven aldı. Helal be.
Of. <laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar direkt bakın kolay. Bunu da Toygu alsın.
Adamlara bak. Ben bu kadar kolay olacağını gerçekten düşünüyorum.
Al. Bot lane buraya gelmiş biz olmadığımız için.
Aa Taliyah.
Bence Taliyah çıkar buradan da.
<laughs> Taliyah buradan çıkacak.
Ben de varım YouTube. Attım sana.
Abi dikkat.
Takım geldi lan. Ha, Jarvan da geldi. Reis. Aha, flash attı.
Güzel.
Tamam, flash'ını direkt kullandırdık adama.
Nasıl bir lan böyle? Çok garip oldu.
Evet gençler, team fight başladı, dakika 3.
<laughs> Ben Gromp'u almaya gidiyorum. Hatırlıyor muyum, hatırlamıyorum muyum emin değilim ama neredeyse çok az kaybettik Poppy Amumu. Yani toplamam 2 kere falan kaybetmişizdir diye tahmin ediyorum ben. Çok kaybetmedik yani bu ikiliyle.
Aha öldüm ya. Taliyah geldi.
Ben gelmeye çalışacağım ama sen öldün galiba.
Aa yetiş. Helal be. Çok iyi bastın. Gördü beni, şifayı bastın ya.
Tabii oğlum.
Arkadaşlar gördünüz. Adamın eli havadayken şifayı bastı. Böyle oynamalısınız.
Aynen. Amumu Poppy. Bu şekilde oynanır işte. Şifanın ne alakası var bilmiyorum ama işte Amumu Poppy gücü.
Şimdi ben bir de zırh aldım. Şu iyice kanser olsun bu herif.
<laughs>
O bunlar 3 kişi ne yapıyor burada sapık gibi?
Allah keşke ben de almasaydım.
Tamam tamam, bir şey olmaz.
En azından oy.
Önünde durdum. Tamam.
Tamam helal. Güzel, ben öldüm.
Ha bunlar ölür lan.
Ben bir base atacağım.
Aa kurtuldum.
Helal.
Adamsın Vayne. Kurtardı beni.
Helal.
Bu arada gençler şu anda ben Yasuo delirdiğini düşünüyorum. Adamın 5 farmı var.
<laughs> Benim 80 zırhım var şu anda.
İlk killini aldı. Benim de 74.
Ha, maviye mi?
Evet gençler bakın nasıl öndeyiz. Troll yapıyoruz. Ama kaslıyız.
Aynen. Şunu basalım da kaçarsak bir şey olursa.
Aa burada burada burada.
Alabilir misin bunu? Tamam. Ready.
Gelelim.
Ay onu al. Onu al. Helal. Bakalım.
Bu kardeş.
Tamam, ben adamı yavaşlatacağım.
Ah be, orada cana basmayacağım.
Aa, adamın şeyi var.
Kaç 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 kaç. Kaç abi kaç. Direkt kaç.
Madegudisi.
Madiga diziyle geldi adam.
<laughs> Ne yapıyor? Oy, havada tuttum adamı. Tamam bu.
Kaç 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 direkt direkt.
Adamı havada tuttum lan.
Topukla direkt topukla abi.
Aha.
Oy. Of.
Buraya dalınmaz mı ya?
Bence dalalım abi. Oy tamam, çok kişi oldular. Gel biz çıkalım, bu ölsün. Aa! Git lan sapık. Oo helal. İşte bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar iki kişi dolaşıyoruz. 4 kişiden kaçıyoruz.
<laughs> Amumu Poppy. Direkt çal.
O adam çalabilir benden.
Ben de çalmaya çalışacağım da.
Bak. O helal. Çok iyi attım. Var ya, ben atamamıştım. Ben o kadar hızlı herkesin çarpı atacağını düşünmüyorum.
Şimdi ne yazacak? <laughs> Kesin bir şeyler yazacak. Kesin bir şeyler bak, şu an bir şeyler yazıyor.
Burayı de bir öldürelim. 2'de 2. Ben almadım ama.
Sessiz. Sessiz. Ben de almadım. Ben 0-1-5 gidiyorum. Ama kokuyor çok. Güzel. Ben 1-1-6 gidiyorum. En azından kötü gözüküyor. Ama 2. O yüzden çalmaya bakacağım. Çok kötü kokuyor.
<laughs>
Niye böyle kokuyor oğlum?
Redine koş adamın.
Aa mantıklı. Büyü alayım mı?
Oyuncu kokuyor. Al. Yasuo geliyor, Yasuo geliyor.
Of çok kötü kokuyor.
<laughs> Oyuncu kokuyor diyorum. <laughs> Allah!
Şşş.
<laughs> Bizim mal öldü.
Öl. Öldü.
Biz öldürdük.
Kırmızı elden gidiyor.
<laughs> Oğlum ya şu anda neden <laughs> çok kötü kokuyor deyip duruyor.
<laughs> Çok kötü kokuyor.
<laughs>
Gel abi gel.
Bakayım.
Yardıma gel.
Adam gelmiyor, adam gelmiyor.
Sen de bu.
Tamam. Aynen babuş.
Şuna basayım da adam kaçamasın.
Adam geliyor, adam geliyormuş.
<laughs> Direkt kaçtı zaten.
<laughs>
Ben Q atsaydım ulti. Hadi bakalım.
Oha!
Haydi.
Takım geldi lan.
Aynen. Babu.
<laughs>
Öldü.
Lan! Babuş! Hatta burayı de be.
Kaç kaç kaç. Yanıma kaçabilirsen kaç.
Oh no.
Burada kırmızı çıktı.
Gel buraya. Kaçalım mı?
Kaç kaç kaç. Firari. Buraya gel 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 gel. Fark etmezler burada. Hatta şuraya girelim.
Aa dur bak. Kırmızıyı alıyor adam. Ben kaçtım. Ben direkt seni sattım.
<laughs> Ne güzel haberler bunlar. Oh no!
Oğlum bunlar ölmüyor.
<laughs> Sen de ölmüyorsun.
Oğlum.
<laughs>
Ölmüyor oğlum bunlar.
Ha bizim reis de almış. Reis kızgın. <laughs> Efe oyunda. First Blood Charlie.
Efe oyunda. Efe oyunda çıldırıyor. Efe oyunda seriye bağladı.
<laughs> Oğlum. Aa! Kurt olduk.
<laughs>
<laughs> Çok korkunç.
Yasuo'ya bak ya.
Oğlum çok korkunç görünüyorlar orada.
<laughs>
<laughs> Hayır. Hayır.
Ölmedim.